M H P lideri Devlet Bahçeli ve beraberindeki heyet Balıkesir ziyaretleri kapsamında Edremit ilçesine de geldi.
on bir yılı aşkın bir süredir Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yönetiliyor. iki bin iki üç Kasım'ından sonra milletimizin iki bin bir ve iki bin iki yıllarında yaşamış olduğu sosyal ve ekonomik sıkıntılar yeni bir arayışa sürüklemiş ve çıkışı bir buçuk yıl içerisinde kurulmuş olan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yönelişte aramış, bulmuştur.
Bahçeli ilk olarak Edremit Belediyesi'ne gitti. Burada M H P'li Edremit Belediye Başkanı ve Belediye Başkan Adayı Tuncay Kılıç ve çok sayıda vatandaş tarafından karşılandı. Belediye ziyaretinin ardından Cumhuriyet Meydanı'na giden Bahçeli ve beraberindekiler Cumhuriyet Meydanı ve M H P Seçim Bürosu'nun açılışını gerçekleştirdi. Edremitlilere hitaben konuşma yapan Bahçeli, hükümete yönelik sert eleştirilerde de bulundu.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Bey milletin teveccühünü anlayamamış, kavrayamamış, yorumlayamamış, onun sorunlarını çözme gayreti içerisinde bulunmamıştır. Şimdi yeni bir yasa değişikliğiyle Adalet Bakanı'na daha fazla yetki vermek suretiyle Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu oluşturdu.
Bahçeli, Burhaniye ve Gömeç ilçeleri ziyaretlerinin ardından Ayvalık ilçesine giderek geceyi orada geçirdikten sonra sabah saatlerinde bölgeden ayrıldı.